Sevgili seyirciler, Işıl'ı ararken aslında Işıl'ın girdiği ya da girmeye çalıştığı, belki de kıyısından döndü. Bir sistemi de ifşa etti. Yanına kaçmış oldu Rıdvan isimli kişi. Cuma günü yayınımızdan sonra çok sayıda bize ihbarlar geldi. Mekanı müşteri çekmek için genç kızları, üniversite öğrencilerini kullanan bir yapı var. Burada sadece siz gidip iki alkol alıp mekanı doldurmuyorsunuz. Oraya gelen kişilerle bir süre sonra iletişim kurmanız, gelen kişinin paralı olup olmaması da çok önemli. İletişim kurmanız da çok önemli. Başka bir şeye dönüyor. Yani bu artık kadın ticaretine ve fuhuşa dönüyor. Kısa sürede daha fazla para kazanmanın yolu size açılıyor. Maalesef ki bunu bazı mekanlardaki o menajerlik sistemi denilen Rıdvan gibi kişiler yapıyor. Bu olaylarla ilgili bildikleriniz varsa yemin ediyorum size isminiz, bilgileriniz bende gizli kalacak. Ne olur tam detaylarını anlatın. Yani üniversite öğrencileri nasıl mekanlara çekiliyor? Onlara ücretsiz alkol karşılığında gecede orada gidin eğlenin denilip onların üzerinden kurulan sistem nedir? Bunu bilenler lütfen detayları benimle paylaşsınlar. İhbar hattına mesajlarınızı atın. Tüm bilgileriniz bende gizli kalacak. Varsa böyle bir yapı, bu yapıya hep beraber çomak sokup bunu düzeltebiliriz. Bilinirliğini ve farkındalığını arttırırsak gençleri bilinçlendiririz. İlk başta çok basit. Hiçbir şey yapmayacaksın. İki müzik tıngırdatacaksın, dans edeceksin. Biz de sana ücretsiz alkol vereceğiz. Aa, üniversite öğrencisi zaten zor şartlarda yaşıyor. Aa, iki kadeh de bana bedavadan gelecek diye gittiğiniz o mekanlarda sonra hayatınızın nasıl karartıldığını aslında ben size biraz anlatacağım ama daha fazla detaya ve bilgiye ihtiyacım var. Lütfen bilgilerinizi paylaşın benimle. Elif ablacığım, gözünün yaşı dinmedi. <laughs> Hüseyin abi aynı şekilde.
Dinmez. Parçamız birleşmeyince dinmez. Dinmez.
Işıl.
Işıl kızım, bir pisliğe bulaşmadan bu yollardan vazgeçelim kızım. Ne olursun. Zarar yok, ayrı yaşa.
Herkes hata yapabilir. Biz de yapmışızdır.
İster oku, ister sana oku dükkan açayım. Ne istersen yapayım kızım. Senin her zaman yanındayız biz.
Bugün tutuşalım hadi.
Işıl'ım gel bugün
Önce şartım var.
birleşelim.
Hı?
Bir şartım var.
Onlara gidip sarılmak için bir şartın mı var?
Yani affetmek için diyelim.
Ne yaptı da onlar affedilecek? Bir şartı varmış gelmek için.
Tamam kızım, bizim bir hatamız varsa affederiz.
Tamam.
Söylesin.
Tamam söyle.
Abim evden çıkacak.
Tamam Hüseyin olsun.
Tamam.
Tamam.
Engelli abin.
Yani babasına değil kendisine güvenerek evlenmesi gerekiyor bence.
Balkonlu evden. Engelli abin evinden çıkacak. Evet.
Evet, o evden çıkacak. Oraya kiraya vereceksiniz.
Nereye gidecek?
Ya emir gibi konuşuyorum ama emir vermiyorum aslında. Oraya kiraya vereceksiniz. Oradan gelen parayla da kendi ileriniz için, yani yaşlılığınız için kenarda yatırım yapacaksınız. Çünkü diyebiliyor musunuz? Hakan biz yaşlanınca bize bakar diyebiliyor musun?
Diyemeriz kuzum. Kimse için diyemeriz.
Sen?
Siz bakar mısınız?
Ben de kendim için şey yapamam yani garanti veremem. O yüzden diyorum ama en azından
Engelli abin nerede yaşayacak?
ya orası beni ilgilendirmiyor.
Buyurun Elif Hanım.
Evimizin büyüğü olarak ben eşime
Duydu mu bilmiyorum. Hüseyin abinin biraz işitme engeli var.
duydun mu dediğini?
Duydum.
İnsan bazen duyduklarına inanamıyor değil mi?
Evet.
Eve geri döneceksin ailene. Doğru mu Işıl?
Yani biraz kendilerini düşünsünler artık.
Şimdi bir şey soracağım, dur kafamda. Aileme geri dönüyorum.
Yok.
Onlarla yaşayacağım. Ama...
Yok, Uşak'ta yaşamayacağım. Bir akrabam geldi buraya, siz haberini almışsınızdır.
Hı hı.
Onunla birlikte gideceğim. Onun olduğu bir yerde, onun gözetiminde bir düzen kurmak istiyorum orada.
O zaman sen Uşak'taki düzenden sana ne?
Ya o zaman beni unutsunlar.
Sizinle barışırım. Sadece abim engelli olduğu için ona fazla sevgi ve bakım, ilgi, alaka, maddi kaynak sunmayın.
Ona gereksiz şey yapıyorlar. Çünkü yaşlı yani konuşamadım. Yaşlandıklarında onlara bakmayacak. Onlar neden böyle bir şey yapıyor? Yani 25 yaşına gelmiş kendi ayaklarının üzerinde dursun.
Sen bakacak mısın?
Ben
Sen
Kızım
de bakacağım.
bakabilecek misin?
bak biz sözünü kestim.
Ben de gelip o evde oturacağım demiyor ki abim çıksın ben gireceğim o eve demiyorum ki.
Hı hı. Buyurun.
Ama bu ev konusunda ben dedim seni de atmayacağız dışarı dedim. Seni de dedim yukarı çatıyı yaparız. Gerekirse ben köye giderim olduğumuz yeri verin. Hani senin için, seni de atmarız sokağa dedim.
Seni de yerleştirebiliriz bir eve kızım. Biz Ayırmıyoruz yani.
Ya da ayrı varsa ikinizin de yoksa ikinizin de olmayacak.
Senden onun ayrımcılığı yok yani. Öyle bir
Valla ben biliyor musunuz çözümü buldum. Abi de Işıl da o binada otursun. Siz bu yaşta gidin çılgınlar gibi çalışın. Bunların ağzına böyle lokmaları böyle hani hatta ıslatın da hani bir ağızları da tahrişi olmasın. Öyle ya, küçükken çiğnersin ya öyle verin bunlar öyle huzur bulsunlar. Ben hayatımda böyle saçma bir şey duymadım ya.
Evet. Ya ben diyorum kendilerini düşünsünler diye.
Ben hayatımda böyle saçma bir şey duymadım.
Ya bak yine onların iyiliği için bir şey söylüyorum.
Hayatım sen abin değil bak. Sen aileni,
Kendileri ortada kalacak çünkü o size bakmayacak.
Kızım onu Allah'tan başka bilen olmaz ki.
sen de bakmıyorsun bu aileye yazık günah zaten.
Tam en azından ellerinde belli bir miktar birikmiş para olur. O parayla kimin kapısına giderse geri çevrilmez. Yani bu devir böyle bir devir.
Emeklileri, emeklilikleri yok mu?
Var, var.
İkinizin emekliliği var mı?
Hayır benim yok, beyimin var.
Beynin var. Evin kirada değil.
Değil.
Kendi eviniz, kendi yağınızı bir şekilde kavrulursunuz.
Evet. Evet, kendi yağımızda. Evet.
Ama bir şey söyleyeyim, insan kendi yağıyla kavrulurken hani bunu düşünebilir. Fakat başına açılan diğer dertler zaten insanı yaşlandırıyor.
Evet.
Siz farkında değilsiniz. Sen anneni babanı yıpratıyorsun Işıl.
Bizim moralimiz düzgün olsa hiçbir şey yapılmaz. Bir kuru ekmek, bir soğan o bize, o bile çok bize. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Huzur, huzur.
Evet, huzur istiyoruz.
Ailenize dikte ediş tarzınız, yönlendirmeniz, organize etmeniz, ben hiç sizin hayatınızla ilgilenmiyorum ama Rıdvan Bey canlı yayında telefona bağlanarak bu konuda özellikle toplumu ilgilendiren genç kızlar bu ülkenin geleceğidir.
Evet.
O genç kızlarla ilgili olarak anlattıklarınız Türk Ceza Kanunu'nda açıkça düzenlenmiş, bu işi teşvik eden, aracılık eden, yer temin eden, kolaylaştıran kişilerin hem hapis cezası hem de para cezası vardır. Ama sizin bu kadar profesyonelce yalan söylemeniz, ben hiç görmedim. İsmim bile yan yana gelmesin, aynı evden çıktınız ve açıkça da ikrarı var Rıdvan Bey'in. Siz de onun yanındasınız. Şarta bağlı eylemlerinizi annenize babanıza bile söylüyorsanız, vay o üniversitede okuyan, çaresizlik içinde okumaya çalışan genç kızların haline diyorum. Düşmeyin bu tuzağa.
Telefon hattında abi var, Hakan Bey. Hakan Bey,
Allah'ım bağlanmasaydı.
Alo.
hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Duyuyor musunuz beni?
Evet, duyabiliyorum.
Buyurun lütfen. Kardeşiniz yayında. Biraz önce sizinle ilgili söylediklerini duydunuz.
Yani ben başından beri izliyorum. Yani bana en başından beri söylediği her şeye verebileceğim cevabım var. Ama değer mi ona bakıyorum. Şu an ya başta çok aradım sizi. Cevap vermek istedim. Ya söz hakkı kullanmak istedim.
Şu an canlı yayındasınız, kullanabilirsiniz.
Yok, o an çok sinirliydim. Yani söyleyebileceğim hala şeyler var ama artık yani şu saatten sonra hiçbir şeyin değeceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Işıl şu an benim evden açık açık gitmemi istiyormuş. Özür dilerim ama ben onu şu anda yapamam. Ben engelliyim, bir bacağım yok zaten.
Babana güvenerek mi evlendin?
Deme gari.
Nasıl babama güvenerek mi evlen?
Bayağı. İnsan kendine güvenir, o zaman öyle bir yola çıkar, evlilik yoluna çıkar.
Işıl daha düne kadar bu diyordun, şimdi babam diyorsun, o ayrı. İkincisi
Yani sen çok saygılısın, değil mi?
Esra Hanım, ben Işıl'a söylüyordum bak Işıl ya oku ya bir işe gir, bir meslek öğren. Her zaman arkasında durmaya çalıştım. Yani söylüyordum ya Işıl yarın bir gün babam çalışamazsa biz ne yapacağız mesela? Yani herkese sorabilirsiniz.
Hı hı.
Ben engelli olmama rağmen hiç kendimi bırakmadım.
Hı hı.
Tek ayağımla bu zamana kadar ne yapabiliyorsam yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Işıl'a da bunu anlatmaya çalıştım ama Işıl'ın dediği şuydu, işte babam çalışamazsa annemin işte bacağında rahatsızlığı var. Onu düzeltiriz, onu çalıştırırız diyordu. Onu diyen kişi şimdi gelmiş bana diyor ki onların evinde sen mi kalacaksın? Onlara güvenerek mi şey yaptın?
Kardeşinizin size karşı düşmanlığının sebebi nedir?
Zaten ikisine de kalmadı.
Tavrının,
Hı?
Zaten ikisine.
Esra Hanım, onu inanın yıllardır biz de anlamaya çalışıyoruz. Ama bunu hiç kimse anlayabilmiş değil. Işıl'dan başka yani buna mantıklı bir yorum yapabilen de yok. Ben babamın gözünün önünde bacağımı kaybettim. Yani benim babam, ben de dahil olmak üzere bacağımın parçalandığını gördük. Ya bunun bir travması var ve babamın hani bazı durumlarda bana şeyi var, bir hassaslığı var.
zaafı.
Ama inan diyorum bak ben böyle bir şey kesinlikle istemem ama Işıl da böyle bir durum olmuş olsaydı ve ben sağlam olsaydım ya baba iki katını yap derdim. Ya bana bir şey yapma ona yap derdim ki burada Işıl'a yapılmayan bir durum da yok. Işıl da bu bir, beni sevin, sürekli beni sevin, başkasına bir şey yapmayın. Bu sadece bana karşı da değil. Bir tane misafirin evimizde geldi bir bardak çay içmesinde Işıl'ın gözü var. Ya bu derece bir kıskançlık var çocukta.
Sonradan oldu. Önce böyle değildi. Fotoğraflarımız da var. O hali, eski halleri.
Hı hı.
Sonradan oldu.
Ya ben insan sevmiyorum.
Abisiyle de ikisinin arasında fotoğraflar var.
Yoksa milletin yemesine içmesine gözüm yok.
İnsan sevmiyorsun.
Yani kalabalık rahatsız ediyor biraz beni.
Ay seni kim sevsin Işıl bu halinle yani? İnsan adama da derler.
Sevmesinler.
Onu sevmiyorsun, bunu sevmiyor. Ne seviyor? Siz ne yapıyorsunuz müzikollerde böyle oturup iki içki içmeyi mi seviyorsunuz?
Ah yani bir söylediğinizle yaptığınız böyle bir hani örtü, severim mesela böyle bir huysuz, böyle kendine has tarzı olan vardır ya, çok insanlarla ilişki kurmayan ama vardır bir meşgale. İşte kimi çok kitap okur, kimi çok araştırma yapar, kimi bir işin ucundan tutar, kimi ailesine düşkündür. Bir şeyi vardır yani, bir cevheri vardır, bir potansiyeli vardır. Böyle o huysuzluğuyla o cevheri arasında sen ona saygı duyarsın. Şimdi burada hiçbir şey yok. Burada sadece salt duygular var.
Önce böyle değildi. Önce böyle değildi Esra Hanım bu.
He?
5-6 aydır oldu. Daha önce böyle değildi. Fotoğraflar da var elimizde. Daha önceki halleri. Abisiyle, babasıyla.
Eve kimse gelmesin.
Yo ben senin, yani senin oğlun değil gerçi ama onu hiç sevmedim ki zaten.
Kimi? Nasıl onun oğlu değil?
Hayır, beraber sizin işe
Yani abimi hiç sevmedim.
Kızım bizim için hiç sizin için ayrılık yok. İkiniz de aynıdır.
Ya şimdi ben konuya girmek istiyorum.
Aynı anne babadan değil misiniz siz?
Hayır değiliz.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.